Hepinize merhabalar. Katıla özel videoya hoş geldiniz. Hürriyet Mahallesi'nde günümüzü geçirmiştik. Şu an gördüğünüz gibi saat biri on üç geçiyor. Gece Hürriyet Mahallesi'nin tekin olmadığını söylediler. Biz de arabayla içlerine gireceğiz. Arabadan inmeyeceğiz. Dışarıdaki atmosferi size göstermek istiyoruz. Ana kanala koyduğum videoda her şeyi anlatamadım. Biraz daha samimi, biraz daha filtresiz yorumlarımı sizlere aktaracağım. Türkiye'nin en tehlikeli mahallesindeyiz. Gece içinden arabayla geçeceğiz ve size izlenimlerimi, gün boyunca yaşadığım deneyimleri ve kamera arkasında yaşanmış tuhaf teklifleri de size filtresiz bir şekilde çırılçıplak aktaracağız. Şimdi çok dikkat çekmemek adına arabanın iç ışıklarını kapatıyorum ve seyahatimize başlıyoruz. Hürriyet Mahallesi hiç tekin bir yer değil. Türkiye'nin en tehlikeli mahallesi olduğu zaten biliniyor. Ama bugün birçok insanla görüştük. Hatta bir insan bana şunu söyledi. Adam öldürdüm ama yaptığım suç faili meçhul olarak biliniyor. Yani kimin işlediği bilinmiyor dedi. Öyle bir tiple röportaj yaptık. Diğeri bize kamera arkasından eroin ikram etti. İçer misin dedi. Başka birisi daha dün birisine silahla ateş ettiğini söyledi. Bazı insanlar şöyle yorumlarda bulundu bu mahalleden. İşte burada suç bitti. Burada uyuşturucu artık yok. Suçlar işlenmiyor. Buranın hep kötü reklamı yapılıyor dendi. Fakat bazı insanlarsa burada uyuşturucu hala var. Hala birçok suç işleniyor. Kendi işledikleri suçları söylediler. Kamera açıldığında bu burada suç bitti, uyuşturucu bitti diyen insanların sayısı daha da artıyordu. Daha sonra öğrendim ki bu uyuşturucu bitti diyen insanlar uyuşturucu ticaretinin içinde olan insanlar. Kameraya konuşan insanlardan bahsetmiyorum belki ama genellikle uyuşturucunun bittiğini söyleyen insanlar zaten torbacılık yapan insanlar. Çünkü kendileri işin içindeyken ifşa olmak istemiyorlar. Şimdi bu caddeyi hatırlamış olmalısınız. İlk girdiğimiz zaman videoya bu caddenin içindeydik. Tabii o zaman gündüzdü. Şu an tehlikeli yerlere yavaş yavaş gelmeye başlıyoruz. Bize gece dışarıda dolaşmayın dendi. Sakın dendi. Çünkü çok tehlikeli bir hal alıyormuş. Gördüğünüz gibi mahallenin genel özellikleri çok kirli olması. Sağlı sollu çöpler var etrafta. Asıl olay ara sokaklarda bitiyor. Burada çok böyle hani cadde içinde olduğu için mobese kameralar veya dükkan kameraları suçların alenen yapılmasını engelliyor olabilir. Eskiden çok daha fazla suç işleniyormuş. Bu böyle bir gerçek. Fakat hala Türkiye'nin en tehlikeli mahallelerinden biri. Şimdi bir ara sokağa dalalım. Miraç Pasta Dünyası yazan yerden girdim. Bizi neler bekliyor bilmiyorum. Yani gece burada dolaşan e, insanlar da gündüz görmediğimiz insanlar olabilir. Torbacıların daha işlem yaptığı bir saatte olabilir. Saat biri yirmi geçiyor. Hani saat dört olsa ya da üç olsa genel olarak insan vücudu o saatte çok uyumaya müsait oluyor. Ama şu an torbacıların en fazla dışarıda olduğu, işte en fazla suçların işlenebileceği saat diyebilirim, saat biri yirmi geçiyor.
Tekin bir yer değil. Mesela bize herkes bakacaktır, bizi görenler. Bu mahalleden geçmiştik. Seni çok seviyorum, vururum yazmışlar mesela şuraya yazı olarak. Kamerayı tutan arkadaşım da kamera tuttuğu gözükmeyecek şekilde bir açı yakaladı. Dolaşan tipi görüyorsunuz arkadaşlar. Yani farklı tipten insanlar geçecektir burada. İnsanlar göz göze temasa geldiğinizde, göz göze temas kurduğunuzda bir olay çıkarma potansiyelinde oluyor. Biz de o yüzden kendi işimizin dışında fazla işle uğraşmıyoruz. Bayağı bir ara sokağa giriyorum gördüğünüz gibi. Şu an biz Golden Deluxe diye bir otelde kalıyoruz. O otelin sahibi bana şey dedi. İki sene önce bir arkadaşı bu mahalleye arabayla gelmiş ve arabasını taramışlar. Bak, yukarıda bir poşet olduğunu görüyorsunuz değil mi? O poşet işte buradaki yoksul kesimden insanlar uçurtma uçurma hobisi var. Tabii uçurtma sahibi olmayanlar da poşetten içine hava hapsedip kendi başına bir uçurtma icat etmeye çalışmışlar. Değişik bir ara sokaktan geçiyoruz. Yollar çok dar ve yollar bazı yerlerde tamamen kapanıyor olabilir. Mesela şuradan geçebileceğiz büyük ihtimalle. Diğer yerden dönelim. Burası da mı çıkmaz sokak acaba? Evet. Hürriyet Mahallesi'nin en merkezi noktalarından birindeyiz. Şimdi devam ediyoruz buradan. Bizim kamera kaydımızı durdurduğumuzda röportaj yaptığımız kişilerden biri eroin ister misiniz diye sordu bize. Yani gayet doğal bir şekilde sordu. Başka birisi röportaj esnasında eroin kullanmış. Röportaj esnasında kafası eroinin etkisindeyken, beyni hala onun etkisindeyken bizimle röportaj yaptı. Bir dikkati dağınıktı. Hani ben bir bazı durumların ters olduğunu anlamıştım o kişiyle alakalı. Fakat daha sonra geldi. Benim kafam e, normale döndü. Şöyle şöyle bir durum vardı. Şimdi daha rahat röportaj yapabiliyorum dedi. Yine aynı kişi bize e, kamera kapandığında ben birini öldürdüm fakat faili meçhul dedi. Mesela orada bazı kamerayı indirelim Bayram. Orada bazı tipler var. Göz göze geldiğinizde size sorun çıkaracak tipler. Mahalle genel olarak böyle. Yine kamerayı indirelim. Araba geldiği zaman kamerayı indirmeye özen gösterelim. Çünkü Mahalleli dışarıdan gelen insanlara karşı çok kapalı. Başka mahallelerle bu mahalle arasında çatışmalar yaşanabiliyor. Yabancı birisi bunları ifşa etmek istiyor olabilir diye düşünebilirler. Veya bir polis ekibi zannedebilirler bizi. Veya bunların gizli detaylarını, torbacıları çekmek istediğimizi düşünebilirler. Kendilerini ele vermemek için ellerinden geleni yapmayı göze alabilirler. Mahalle genel olarak uyuşturucudan muzdarip. Sudan sebeplerden dolayı kavgalar yaşanıyor. Bir bakış insanlara birbirlerinin hayatını kastetmeye yol açabilir. üç saniyeden uzun bir süre birisiyle göz teması kurduğunuzda kavga sebebi olabiliyor bu. Kavga da cinayetle sonuçlanabiliyor. Onun haricinde namus davaları var. Şunu öğrendim ki bu mahallede işte yazılı olmayan kurallar gereği kimse böyle küçük çocuklara veya küçük kız çocuklarına tecavüz edemiyor. Onu göze alamıyor çünkü çok ağır cezalandırılıyor. Şimdi şu an mahallenin bayağı diplerine girdik. Arabaların ge- gire- geçemeyeceği dar sokaklar var. Bakalım burada ne varmış. Polisler eskiden buraya kalabalık ekiplerle giriyorlarmış. Ama yine şu an biraz temizlenmiş. Hatta şöyle olaylar olmuş. Polisler girerken gördüğünüz evlerin damlarına insanlar, işte suçlular taramalı tüfeklerle veya başka silahlarla pusu kurmuşlar. Gelen memurlara ateş açmışlar. Bu mahallede çoğu insan suça bulaşmış. elli elli beş yaşın üzerindeki insanlar ilk görünüşte biraz daha temiz gelebilir size. Hayat sirkülasyonu şöyle. İnsanlar daha çok küçük yaştan suça bulaşabiliyorlar ve elli yaşlarına geldiklerinde artık bir aile kurmuş olduklarından dolayı kendilerini geri çekiyorlar ve daha böyle sakin bir hayat yaşıyorlar. Röportaj yaptığımız insanlar genel olarak öyleydi. Gençler çok böyle hala vukuat peşinde koşan insanlardı. Fakat işte elli yaşın üzerinde olan insanlar daha böyle sohbet edebileceğiniz, işte hayattan bir ders çıkarmış insanlardı. Mahalledeki yaşam sirkülasyonu böyle. İnsanlar çok genç yaşta suça bulaşıyorlar. Fakat yaşlandıkça artık yavaşlıyorlar. Ben şu an tehlikeli olmadığını düşünmüyorum. Eskiden çok çok daha tehlikeliymiş tabii ki ama şu anda hala büyük bir tehlikesi var. Her gün birkaç olay olduğunu söylüyorlar. Buradaki gençler ideal sahibi gençler de değil. Onlara gelecekte ne gibi planlarınız var dediğimde herhangi bir planların olmadığını söylüyorlar. Burada doğduk, burada öleceğiz tarzında düşüncelere sahip. Buranın mesela hırsızlık yapan insanları da şununla övünüyor. Ben bu mahalleden kimsenin malını çalmıyorum. Bu mahalleden kimseye gaspta bulunmuyorum. Gidiyorum zengin mahallelerde suç işliyorum. Orada gasplar yapıyorum. Halbuki o da büyük bir suç. O da yani iyi bir şey değil. Fakat kendilerini mahallelerinde suç işlemedikleri için namuslu olarak addediyorlar. Onların namus kavramı, işte suçluluk kavramı daha çok böyle başka mahallelerde suç işleyip işlememesiyle alakalı. Biraz da Robin Hood olma hayalinde çoğu insan. Robin Hood olduğunu düşünüyor. Dışarıda yaşanan hadiselerde suç işleseler dahi bunun uygun olduğunu düşünüyorlar.
Çok yoksulluk var bu mahallede. İstihdam yok. Yani gençlerin suça bulaşmaması için aslında onları meşgul edecek bir istihdam da yok. Kimse okumuyor. Daha on yaşında cezaevine giriyorlar. on yaşında hapis yatmak nedir? Bir hücreye girmek ve o hücrede psikolojisinin bozulması ve fayansları kırıp vücudunun her yerine faça atması. Bunları yaşamış olan insanlar tabii ki gelecekte vizyon sahibi olmayacaktır. Yani mahallede ne görüyorsa gelecekte onu yapacaktır. Şimdi çocuk da aslında ne gördüyse onu kopyalıyor. O yüzden mesela çocuklara da dikkat ettiyseniz mahalledeki çok hırçınlardı, kavga ediyorlardı. Kötü örnekleri görüp onları aslında bir şekilde aynalıyorlar. Mahallenin derinliklerine geri döneceğiz buradan. Şimdi sıfır bir dizisindeki oyuncular aslında bu mahallenin çocukları değillermiş. Mahalleliden öğrendik bunları. Ama dizi çekiminde sürekli burada takılmaya başlamışlar. Aslında mahallenin bir parçası olmuşlar. Ama dizi genel final yaptığında, yani sona erdiğinde hiçbiri bir daha bu mahalleye geri dönmemiş. Şu an en tehlikeli sokağı olabilir burası. Savcının vurulduğu, e, sokak burasıydı. Patlama yaşandığı sokak burasıydı. Şu an buradan geçmemiz, balkondan bakan insanlar vardır büyük ihtimalle bize. Çok dikkat çekiyoruz. Şurada bir röportaj yapmıştık gündüz vakti. İşte şurası hep torbacıların mesken tuttuğu alanlar bunlar. Arkadaşlar mahalle hakkında genel olarak düşüncelerim böyle. Suç hala var, hala güvenli değil. Eskiye nazaran daha temiz. P K K belası zaten bu uyuşturucuyu bu torbacıların eline veriyor. P K K'nın en büyük finans kaynağı biliyorsunuz ki uyuşturucu. Bunlar da aslında bir şekilde bu işin içine dahil olduklarında ona destek vermiş oluyorlar. Mahallenin en büyük problemi bence hala P K K'nın elinin burada olması. Polisimiz elinden geldiğince suçluları cezalandırmaya devam ediyor. Hapse atıyor, hapse attırıyor. Adalet sistemimiz burada kesinlikle doğru çalıştığını düşünüyorum adalet sistemimizin. Mahalleli de bunda, bu beladan kurtulmaya çalışıyor ama uyuşturucu belası gençleri bir şekilde çekiyor içine ve onları ele geçiriyor. Eğer P K K buradan elini çekerse buradaki insanlar çok daha rahat edebilir diye düşünüyorum. Bu mahallede gerekli istihdam sağlanırsa, gençlere sahip çıkılırsa çok daha farklı bir hal alabilir. Hiç değişmediğini söylüyorlar bu mahallenin. Değişeceğine de ben çok fazla inanmıyorum. Mahallede bir tane bile sivil toplum kuruluşu yok. Ne Adana Belediyesi ne de sivil örgütler bu mahalleyle ilgilenmiyor. Umarım bir değişim yaşanır çok yakın bir gelecekte. Mahalleyle alakalı genel düşüncelerim bunlar. Bu biraz hani arabadan inmediğimiz için eksik bir video gibi gelebilir size ama gerçekten güvenlik riskimiz var. O yüzden bu videoyu araba turu gibi yaptık. Ama size mahalledeki genel kanılarımı, genel düşüncelerimi apaçık burada söyleyebildim. Çünkü ana kanala attığım videoda P K K vesaire gibi tabirleri kullanmam YouTube'un engelleme politikasından dolayı çok mümkün değildi. Aynı zamanda röportaj yaptığımız kişileri de ifşa etmek istemedim. Mahalle hakkında genel düşüncelerim böyle. Katıla özel yeni bir videoda görüşeceğiz tekrardan. Hoşça kalın.